Sultan Mehmet'e gelen tehdit mektubu. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten kısa bir süre sonra Venedik tarafından bir tehdit mektubu alır. Mektupta Venedik'in Osmanlı topraklarına saldıracağı ve Doğu Akdeniz'de Osmanlı donanmasını engelleyeceği yazılıdır. Fatih bu tehdide karşı sakinliğini korur ve yanıt vermek yerine gizli bir plan yapar. Bir gece kimseye haber vermeden donanmasının en yetenekli kaptanlarını ve askerlerini toplayarak gizli bir görüşme düzenler. Fatih bu görüşmede bir elçi gönderilmesini, ancak elçinin Venedik sarayında Osmanlı ordusunun gücünü açıkça gösterecek bir mesajı iletmesini ister. Elçi Venedik'e ulaştığında Osmanlı'nın mesajını açıklar. Barış içinde yaşamak isteyenle dost, saldırmak isteyenle ise denizlerin ve karaların hakimi olarak karşılaşırız. Bu sözlerin ardından elçinin yanında getirdiği Osmanlı haritasını açar. Haritanın üzerinde Venedik'in limanlarına kadar uzanan Osmanlı gemilerinin detayları işlenmiştir. Bu detaylı harita Osmanlı istihbarat ve denizcilikteki üstünlüğünü kanıtlar. Venedik bu güç karşısında geri adım atar ve barış teklifinde bulunur. Bu hikaye Fatih'in yalnızca bir komutan değil, aynı zamanda stratejik bir deha olduğunu da bir kez daha gözler önüne serer.